Büyük Birlik Partisi İl Başkanı Nizamettin Şafak, Büyük Birlik Partisi Kocasinan İlçe Başkanı Bünyamin Mert, Kayseri Yozgatlılar Federasyonu Başkanlığı'na seçilen Deniz Çağan'a hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Ziyarette Büyük Birlik Partisi İl Başkan Yardımcısı Nahit Yıldız, Büyük Birlik Partisi İl Teşkilatı Başkan Yardımcısı Fehmi Koçyiğit, Büyük Birlik Partisi Kocasinan İlçe Başkan Yardımcısı Mehmet Ulus, Büyük Birlik Partisi İl Sekreteri Serhat Yalçınkaya, Büyük Birlik Partisi İl Yönetim Kurulu Üyesi Elvan Elmas ve Kayseri Yozgatlılar Federasyonu Başkan Yardımcısı Ersan Dağdeviren de hazır bulundu. Büyük Birlik Partisi İl Başkanı Nizamettin Şafak, Kayseri'de faaliyet gösteren Çağan Grubun gerek Yozgatlılar Federasyonu gerekse Kayseri'de gösterdikleri değişik dallardaki iş kollarıyla ülkemize ve memleketimize götürdükleri hizmetlerinden ötürü teşekkür ediyorum. Yeni görevlerinde başarılar diliyoruz dedi.
Kayseri'nin gelmişte ve gelecekte olan büyük iş adamlarından biri olan Çağan Grubun gerek Yozgatlılar Federasyonu gerekse Kayseri'de göstermiş oldukları değişik konumlardaki iş statüleri tamamını birleştirerek ülkemize, memleketimize ve Kayseri'mize ve de Yozgat'ımıza götürdükleri hizmetlerde mütevelli öncelikle teşekkür ediyoruz. Yeni görevinde başarılar diliyoruz. Allah muvaffak eylesin, Allah utandırmasın.
Büyük Birlik Partisi Kocasinan İlçe Başkanı Bünyamin Mert, öncelikle bizleri kabul ettikleri için teşekkür ediyorum. Yeni görevinde de hayırlı olsun diliyorum diye konuştu.
Öncelikle Yozgatlılar Federasyonu Başkanımızın bizleri davet etmesiyle kendilerine, şahsına ve grubuna, ailesine teşekkür ediyorum. Yeni görevinde hayırlı mübarek olmasını diliyorum. İnşallah hem Yozgatlı olaraktan hem Kayserimizde hem de ülkemize güzel bir hizmet vermelerinden dolayı şahsında ve bütün Yozgatlılara teşekkür ediyorum. Allah hepinizden ve hepimizden razı olsun diyorum.
Kayseri Yozgatlılar Federasyonu Başkanlığı'na seçilen Deniz Çağan, teşkilatlarımızı burada ağırlamaktan bizler de mutluluk duyuyoruz. Kayseri'de bizler ayrıştırmadan, ötekileştirmeden çalışmaları gayret ediyoruz diye konuştu.
Evet Sayın Başkanlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Büyük Birlik Partimiz ülkemizin en önemli mihenk taşlarından bir tanesi. Bugün de teşkilatımızı burada ağırlamaktan, Kocasinan teşkilatımızı, il yönetimimizi, ilçe yönetimimizden arkadaşlarımızı burada ağırlamaktan bizler de Yozgatlar olarak mutluluk duyuyoruz. Tabii ki biz Kayseri'de ayrıştırmadan, ötekileştirmeden çalışmaya gayret ediyoruz. Bu da zaten Kayseri'miz kadim bir şehir. Kadim şehirde her Nüfustan insanlar yaşıyor. Özellikle Sivas ve Yozgat ağırlıklı. Sebebi işte Kayseri merkez illerden bir tanesi. Hem Sivas'a çok yakın olması hem Yozgat'a çok yakın olmasından dolayı da oradan göçler buraya gelmiş ama artık Kayseri'de Kayserili gibi yaşamaya başlamışız. Bundan da memnuniyet duyuyoruz işin gerçeği. Ama tabii biz her zaman gönül köprüsü olarak da Yozgat'ımızdan Kayseri'mizin birleşmesinden yanayız.